Selam, ben Muhammed Talha. Java serimizin dördüncü dersindeyiz ve bugün Java'nın en temel yapı taşlarından biri olan değişkenler ve veri tiplerini öğreneceğiz. Kod yazarken verileri geçici olarak bir yerde tutmamız gerekir. İşte bu noktada değişkenler devreye girer. Şimdi ilk sorumuz, değişken nedir? Değişkenler verileri saklamamıza yarayan isimleri, isimlendirilmiş kutular gibidir. Örneğin bir öğrencinin yaşını tutmak isteriz. Ee, ne yaparız? Gelirim. Yaş tutmak için sayı tutmak lazım, tam sayı. Int. Ee, burada yaş atandığı için ben ona age diyorum. Age diye atayacağım. Eşittir dedim. on sekiz sayısını atadım ve kapattım. Artık age'i on sekiz olarak atadım. Yaşı yirmi beş olarak atadım. Burada int kullanarak tam sayı oluşturdum. Bu şekilde bir değişken e, atamış olduk, tanımlamış olduk. Peki Java'da veri tipleri nelerdir? Java'da iki temel veri tipi grubu vardır. Birincisi temel primitive veri tipleri vardır. İkincisi referans tipleri vardır. Temel primitive tipleri bunlar bellekte doğrudan yer tutan basit veri tipleridir. Referans tipleri ise bunlar nesne tabanlı yapılardır ve daha fazla e, özellik barındırırlar. Java'da metin tutmak için sıkça string kullanırız. E, benim en çok kullandığım üç değişken ise int, boolean ve string'tir. Bunu da söylemiş olayım. Ee, peki temel primitive veri tiplerinden başlayalım. Int yaş nedir? Int tam sayıları kapsamakta. Mesela ben buraya sıfır da yazarım. Buraya mesela atıyorum on bin, yüz bin de yazarım. Mesela yirmi beş olsun. Sonra ondalıklı sayılar. Ondalıklı sayılar için double kullanırız. Mesela orada pi demiş. üç on dört vermiş. Mesela biz buna bir sıfır bir veya yirmi dokuz s-, e, sıfır diyebiliriz. yirmi dokuz altı yüz yirmi dokuz yüz iki falan diyebiliriz tabii ki de. Ee, mesela üç nokta on iki kalsın bu şimdilik. Şimdi bir de boolean var. Doğru mu yanlış mı? Aktif mi? True. Yani burada aktif mi? Aktif diyor. Ee, iki seçenek var zaten. Boolean ya true olur ya false olur. Biz bunu true kalsın. Char var. Char harf demek. Mesela burada A harfini girmişiz. Biz burada C'ye girebiliriz. i'ye girebiliriz. Z girebiliriz. Tüm harflere girebiliriz. Tek bir karakter. Harf dediğime bakmayın. Ee, mesela buraya nokta da girerim. Buraya atıyorum. Mesela altıyı da girerim. Tek bir karakter girmeniz gerekmekte.
Şimdi referans tipleri ne var? Referans tiplerinde mesela string yazmışız. Burada string'e istediğin kadar metin tabanı atabilirsin. Metin tabanlı değişkenler tanımlayabilirsin. String meslek öyle diyelim eşittir. Mesela buraya yazılımcı. Sonra kapattık. Bu şekilde string atayabiliriz. Ee, sonra silelim bunu. Şimdi değişken tanımlama kuralları var bir de. Değişken tanımlarken illaki bir harfle başlamalı. Ee, hepsi gördüğünüz gibi harfle başlamış. Veya alt tire ile başlamalı arkadaşlar. Ee, mesela yani nasıl diyeyim? Mesela ee, ikinci yaz. Bu şekilde yazabiliriz. C T R L S dedim. Yaş kalsın. Sonra ee, değerler sayıyla başlayamaz. Sen buraya on iki veremezsin. Hata verir. Senden bir harf istiyor. Ee, bir de neydi? Mesela burada ne mesela? Türkçe harf kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Mesela öğrenci mi? Mesela biz ona öğrenci mi yazarsak olmaz arkadaşlar. Bunun yerine öğrenci mi? Bunu kullanmalıyız. Sonra arkadaşlar e, şunu tavsiye ederim. Görmüşsünüzdür belki. E, int x yazıyorlar. Eşittir. Atıyorum mesela altı. E, ben böyle tek sayıyı da pek böyle e, nasıl diyeyim tavsiye etmiyorum. X yerine mesela daha düzgün mesela altı neyi ifade ediyor? Mesela bir sınav notunu mı ifade ediyor? Onu yaz mesela. Sınav notunu yaz. Anlatabiliyor muyum? Tek bir harf verme. Sonra arkadaşlar bunu bir kod örneği yazdım. Bunu anlatalım. Şimdi ben burada ne demişim? İsim, yaş, boy, öğrenci mi? Burada bunları atamışız. Ee, şimdi bakalım. İsmimiz ne verecek bize? Hatta şöyle yapalım. Ee, bunları yorum satın alalım. Biz kendimiz yazalım.
Sonra isim bekliyor. İsmi de satır. Sonra boy bekliyor. Boy nerede? Boy burada. Boy da öğrenci mi? Bunu da bekliyor. Bunu da yorum satırına aldık. Şimdi arkadaşlar biz bunları sıfırdan yazalım. Ne bekliyor bizden? İsim bekliyor. İsim ne olmalı? String olmalı. S- Pardon. String yazdık. Ne tanımlamamız gerekiyor? İsim. Bizden isim parametresini bekliyor. Eşittir dedik. İsmim ne olsun? Ben kendi ismimi kullanıyorum. Muhammed Talha. Burada kapattık. Sonra bizden ne bekliyor? Yaş bekliyor. Geldik. Int dedik. Sayı tanımlıyoruz. Tam sayı tanımladığımız için. Ne bekliyor? Yaş bekliyor. Yaş yazdım. Eşittir dedim. Şu anki yaşımı giriyorum ben. on yedi. Kapattık. Şimdi bizden ne bekliyor? Boy bekliyor. Ee, boyumuz nasıl olması lazım? İstersek direkt e, şey de girebiliriz. Mesela double girmişiz ama istersek bakın böyle de gireriz. Int deriz. Ee, boy deriz. Eşittir mesela. Mesela da boy cm, boy santim eşittir. Atıyorum mesela kendi boyumdan örnek vereyim. yüz yetmiş dokuz santimsen yüz yetmiş dokuz yazabiliriz. Ama biz şu anlık öyle yazmayalım. Double yazalım ki hepsine alışalım. Double ee, boy oranım eşittir bir nokta yetmiş dokuz. Kapattık. Ne bekliyor? Öğrenci mi bekliyor bizden? Ee, şimdi yazalım. Boolean öğrenci mi? Öğrenci mi? Herhangi bir Türkçe harf kullanmayalım. Eşittir. Burada normalde ben okuduğum için true yazalım. Ama bu sefer true değil de ya true yazalım. Sonra false deneriz. Şimdi arkadaşlar bizim bunu yazdırmamız lazım. Ee, şimdi herhangi bir system out println olmadığına dikkat edelim. Yok değil mi? Tamam. Herhangi bir şey yok. Tamam. Şimdi ne yazacak bize? İsim diyecek, ismimizi verecek. Yaş diyecek, yaşımızı verecek. Boy diyecek, boyumuzu verecek. Öğrenci mi diye soracak. Öğrenci olup olmadığımızı söyleyeceğiz. Şimdi çalıştıralım. İsim Muhammed Talha, yaş on yedi, boy bir yetmiş dokuz, öğrenci mi true. Mesela bu şekilde bir ekrana yazı yazdırdık arkadaşlar. Mesela e, size değişkenlerde şimdi farklı bir şey söyleyeceğim. Şimdi Java on ve sonrası için yeni bir var diye bir parametre geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi var Var eşittir. Şey pardon, var ne verelim? Şehir ee, eşittir. Mesela şehir ne verelim? Şehir is İstanbul. Bu şekilde var'ı tanımlayabiliriz. Mesela. Yani var ne işe yarıyor derseniz Java on ve sonrası için var anahtar kelimesiyle değişken türünü otomatik olarak belirleyebiliyorsun. Öyle kısaca bir anlatayım dedim. Ama şuna da dikkat etmek gerek. Ee, var'ın okunabilirliği azaltabileceği, yani azaltabilme olasılığı çok. O yüzden yani böyle çok sık kullanılmamalı, dikkatli kullanılmalı. Ee, şimdi arkadaşlar ne yaptık? Artık Java'da verileri nasıl saklayacağımızı biliyoruz. Bu bilgileri gerçek projelerde çok kullanacağız. Bir sonraki derste Java'da operatörler ve if else gibi koşullu yapıları inceleyeceğiz. Eğer bu dersi faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.